Dünyanın yorumlanması yerine insani formatla değiştirilmesi, yeni bir dünyanın tefekkür denkleminin kurulması şarttır, esastır.
MHP İl Başkanları toplantısı Genel Başkan Devlet Bahçeli önderliğinde yapıldı. Toplantıda konuşan Devlet Bahçeli'nin gündeminde de CHP'deki taciz ve tecavüz olayları vardı. Bahçeli, Kılıçdaroğlu su kaynatmıştır ifadesini kullandı. MHP lideri ayrıca geçtiğimiz salı günü gerçekleşen CHP grup toplantısında konuşan Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu ve organ ticareti yapanlardan vergi alınsın açıklamalarını da hedef aldı.
CHP siyaseti kriz siyasetidir. Karanlığın ismidir. Kılıçdaroğlu'nu istikameti şaşmış, iradesi şanzıman dağıtmıştır. Konuştukça batıyor, battıkça da dibe iniyor. Gaf mıdır, asıl maksadı mıdır bilemem. Ama Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz salı günü grup toplantısında dile getirdiği sözleri feci bir çakılmadır. Partisindeki skandal, taciz ve tecavüz vakalarının patlamasına ses çıkarmayan Kılıçdaroğlu su kaynatmıştır. Vah ki vah! Kim nasıl bakıyorsa öyle görür. Kimin aklından ne geçiyorsa diline vuran odur. Biz kara paracılarla mücadele edilsin diyoruz. Kılıçdaroğlu gelin vergi verin diyor. Biz uyuşturucunun kökü kazınsın diyoruz. Kılıçdaroğlu vergi alalım diyor. Biz organ mafyasının kafasına balyoz gibi inilsin diyoruz. Kılıçdaroğlu vergi diye tutturuyor. İşte bizim onlardan farkımız da budur. Bu CHP yönetimi teröristlerle düşüp kalkmasının, mafyanın ve Halkçı Demokrasi Partisi'nin ruhuna kolon atmasının bedelini siyasetiyle ödemeye başlamıştır. Yazıklar olsun. Bu hesabı sormazsak da gök girsin, kızıl çıksın.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin geleceğidir diyen Bahçeli, konuşmasında İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'e de çağrıda bulundu. Bahçeli, dön artık bitsin bu çile açıklamasını yaptı.
Tavsiyemiz iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarıyla vakit kaybetmesinler. Millet kararını vermiştir. İş bitmiştir. Perde kapanmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin geleceğidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlak Türk asırlarının yol haritası, milli birlik ve kardeşliğin, devletin istikrar ve dengesinin yegane güvencesidir.
Muhatabına masa kur demedik, evine dön dedik. Hala zaman vardır. Bu önerimiz geçerliliğini korumaktadır. Diyorum ki dön evine, bitsin bu çile.
Bahçeli, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını dayatan kararını da tanımadıklarını belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde PKK'lı istemiyoruz. Teröristleri kucaklayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen bölücülere tahammül edemiyoruz. Biz Demirtaş'a bakınca terörist görüyoruz. Bebek katilinin heykelini dikmek isteyen cani görüyoruz. 6-8 Ekim olaylarında katledilen 53 vatandaşımızın acısını görüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin terörist Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasını dayatan en son kararını tanımıyoruz, takmıyoruz, milli vicdanda hükümsüz olduğunu da buradan haykırıyoruz.